Saygıdeğer arkadaşlarım, namuslu, yiğit, devrimci edebiyatçımız, şairimiz, yazarımız, sinema ve tiyatro eleştirmenimiz Onat Kutlar, bildiğimiz gibi otuz Aralık bin dokuz yüz doksan dört yılında The Marmara Oteli'nin lobisinde arkeolog genç kızımız Yasemin Cebenoyan'la sohbet ederken masalarının arkasına, duvara, duvardaki askıya konmuş bir saatli, yani zaman ayarlı bombanın patlatılması sonucunda yaşama veda etti, katledildi. Yasemin Cebenoyan hemen o anda hayatını kaybetti. Onat Kutlarsa ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Ama o da on bir Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinde hayatını kaybetti arkadaşlar. Ve oraya bombayı koyanın P K K olduğu açık, net, kesin olarak belirlendi, ortaya çıktı, ortaya kondu arkadaşlar. İşte bu saygıdeğer, değerli edebiyatçımızın katledilişinin otuzuncu yıl dönümünde Beyoğlu'nda bir anma töreni etkinliği gerçekleştirilmiş. Buraya işte yazar, çizer, sanatçı sıfatlı bir yığın insan katılmış. Fakat bu uyuntuların tamamı Onat Kutlar'ın P K K tarafından katledildiğini söyleyecek yüreğe ve namusa sahip değilmiş arkadaşlar. Açın bakın gazeteleri, konuya ilişkin haberlerin yer aldığı gazeteleri, Cumhuriyet'i ve benzer diğer yayın organlarını. Ne diyor hepsinde? Bombalı bir terör saldırısında hayatını kaybetti.
Ayıp ya. İnsan utanır, yüzü kızarır. O bombalı saldırıyı yapan teröristler uzaylılar mıydı? Kimdi onlar? Onu söylemeye yüreğiniz, ahlakınız ve namusunuz yetmiyor değil mi? Bir ömür işte böyle sade suya tirit, yazılar yazdınız, sanatçı geçindiniz, yazar çizer geçindiniz. Ama yaptığınız iş ciddiye alınır bir ağırlık taşımadı hiçbir zaman. Kendinizi avuttunuz sadece. Onat Kutlar'ı P K K katletti. Katliam emrini Abdullah Öcalan verdi. Ne dedi? Savaşı batıdaki metropollere taşımalıyız dedi. Onun buyruğu üzerine bu katliamlar gerçekleşti. Sadece bu katliamla kalınmadı. Yine iki bin on altıda Güven Park'ta bombalı bir aracın patlatılması sonrasında durakta otobüs bekleyen otuz altı masum insanımız parçalanarak can verdi. Yine iki bin yedide Ankara Anafartalar'da bir bombanın patlatılmasıyla dokuz insan, masum insan hayatını kaybetti. Yine iki bin on altıda Ankara Genelkurmay Başkanlığı yakınındaki bir bombalı araçın patlatılmasıyla yirmi dokuz insan hayatını kaybetti. İzmir'de de bir yazın turistlerin de bulunduğu, yolcuların yer aldığı bir dolmuşun içinde yapılan bir bombalı eylemle turistlerin de içinde yer aldığı birkaç insan hayatını kaybetti. İşte biz her zaman gerçekleri açık, net, kesin olarak ortaya koyan gerçek devrimci, gerçek vatansever, gerçek halksever bir hareketiz. Olanı olduğu gibi ortaya koymak, söylemek bizim için namus borcudur, insanlık borcudur.
Şu günlerde Kaçak Saray'ın sultanı Tayyip'ten onun kaçak ve de haram sarayının arkadan bohçalısı M H P lideri Bahçeli'ye kadar bizi kurtar diye eteklerine sarılıyorlar Abdullah Öcalan'ın. Değil mi arkadaşlar? Barış meleği, barış güvercini yapacaklar Abdullah Öcalan'ı. Halbuki böyle bir insan kriminal, psikopatik kişilik bozukluğuna sahip bir insandır. Tıpkı Amerikan seri katilleri gibi aynı ruh hali içindedir. Empati yapma özelliği yok. Vicdan, merhamet, acıma hissi yok. Katliamlarından ne kadar gücüm varmış diyerek gurur duyar, sevinir bu ve benzeri insanlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu konuda da işte bu otuzuncu yıl dönümü etkinliğinde Onat Kutlar'ı sözde anan uyuntuların söylemlerini görünce bu gerçekleri söylemek ihtiyacı duyduk. Onat Kutlar modern İran şiirinin en gözde temsilcilerinden olan kadın şair Füruğ Ferruhzad'ın sevgilisi olan Azeri Celal Hosrov Şahi'nin de arkadaşıydı arkadaşlar. Celal Hosrov Şahi Türkiye'ye her gelişinde mutlaka Onat Kutlar'la buluşur, derin sohbetler ederlerdi İran ve Türk edebiyatına dair arkadaşlar. Füruğ Ferruhzad tutku, aşk dolu şiirler yazan bir şairdi. Hayata dair, hayatın gerçekliğine dair şiirler yazan bir gerçek, has şairdi. Toplu şiirleri Rüzgar Bizi Götürecek adıyla Türkçe'de yayımlandı. Şiir seven kardeşlerimize okumalarını salık veririz. Hep söylediğimiz gibi şiir sevmeyen, tiyatro sevmeyen, edebiyat sevmeyen insanlar hayatın gerçekliğini kavrayamazlar. Ve onlar ne diyelim, incelikten yoksun olurlar arkadaşlar. Tüm büyük önderler edebiyatta, sanatta, romanda, şiirde, tiyatroda severler, okurlar. Ve Füruğ Ferruhzad on üç Şubat bin dokuz yüz altmış yedi'de yaya olarak bir kaldırımın kenarında kendisine bir arabanın vurmasıyla hayatını kaybetti arkadaşlar. Celal Hoşrev Şahin'in deyişiyle araba vurmuş ve düşmüş. Oracıkta bir kuş gibi hayatını yitirivermiş. Evet arkadaşlar, Onat Kutlar bizim de sevdiğimiz, okuduğumuz, takip ettiğimiz bir edebiyatçımızdı. Füruğ Ferruhzad da şiirlerini okuduğumuz, sevdiğimiz bir İranlı kadın şairdi ve aynı zamanda ömrü boyunca İran'da Şah'ın faşist dikta yönetimine, zulmüne karşı da yiğitçe mücadele eden bir kadındı. Kalın sağlıcakla.